Bir ses var göğün ardında. Susuyorum. Kara bulutlar geliyor üstüme üstüme. Alt üst oluyorum. Ama elif gibi ayaktayım. Hamd ediyorum sana ya Rab. Adın çağırıyor beni Mevlam. Ne olursa olsun geliyorum sana. Yüreğim alev alıyor. Mübarek bir buğday tarlası gibi. Un ufak oluyor adının geçtiği her yerde. Senin aşkınla pişiyorum ya Rab. Cemalin esir alıyor beni benden. Bakıyorum, harap oluyorum. Vav gibi savunmasız, bir yetim gibi biçareyim. Yanıyorum sana ya Rab. Yanıyorum sana ya Rab.